Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir çizim videosuyla karşınızdayım. Bugün tatlı e, iki tane marshmallow çizeceğiz. E, hatırlarsanız eğer izlemişseniz marshmallow çizimi yapmıştım. Fakat bu çizim daha güzel diye düşünüyorum. Yani ben bu çizimi daha çok sevdim, beğendim. İnternette bulmuştum. Gerçi kaç şey önce, kaç hafta önce. Ama şimdi çizmek nasip oldu. Kısmet nasip oldu ne ya? Neyse arkadaşlar, şimdi kullanacağım kalem fark etmez ya. Kurşun kalemle kullanabilirsiniz. iki B'de kullanabilirsiniz. Yani bence bir şey fark etmiyor. <laughs> Yani bir şey fark etmiyor derken H B kullanın. Ben H B kullanacağım. Yani ya da iki B. Kurşun kalem kullanabilirsiniz ama dört B, altı B, sekiz B gibi kalemler kullanmayın yaparken. Haydi bir bakalım. Şimdi iki tane yapacağım. Birisinin yarısı yenmiş bir biçimde olacak. Mesela şunun yarısı yenmiş. Şöyle şu tarafı yensin. Şimdi ben bir taslak hazırlıyorum. Çok kolay bir çizim var arkadaşlar. Şöyle bir çiziyorum. Umarım da görüyorsunuzdur. Şöyle biraz üstünden de geçiyorum. Şöyle siz daha net görebilin diye. Şurada bir ısırma parçası yapıyorum. Burası gitmiş. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi aynı çizgi doğrultusunda diğer bir marshmallow çiziyorum. Gerçekten bunlar <laughs> çok tatlılar. Merak etmeyin, zaten taslak oluşturduğunuz için kalan kısımlar kolayca silinecektir bastırmadıysanız. Şöyle. Evet. Şunu biraz daha küçülteceğim gerçi şöyle. Çok profesyonel çizim gibi gözükebilir ama çok kolay, merak etmeyin. Şimdi bu. Şöyle hemen bir ağzını çiziyoruz bu marshmallow'umuzun. Şu sanki ağzına yemek varmış gibi bir görüntü vermeye çalışıyoruz. Ben biraz bastırıyorum şuraları ki siz daha iyi görebilin. Şöyle. Ve yüzü gözleri yapıyorum. Şurada yanakları biraz daha iyi yapabilirim. Silgimle hemen şu ağzını siliyorum. Bu arada resme başlamadan önce kendinize güvenmeyi asla unutmayın. Ben başarabilirim, ben yapabilirim. Neden yani? Neden yapamayayım istediğimi deyin. Ve hiçbir resmin sonunu getirmeden bırakmayın. Çok bastırırsanız sinir olabilirsiniz, atabilirsiniz. Çok normal. Ama bastırmamanızı tavsiye ediyorum. Hafif, hafifçe yapın. Tamamdır. Bunu biraz daha küçülteyim ben. Diğeriyle biraz eşit gibi olsun istiyorum.
Şu fazla kısımları siliyorum. Görmüş olduğunuz gibi zaten sizin de. Tamamdır. Yarısı yendi. Şöyle biraz daha indirelim. Tam olarak nasıl isterseniz o şekilde çiziminizi yapabilirsiniz. Ee, bazı videolarım hızlı çekimde oluyor. Biraz da size anlatmak istiyorum. Gerçi çoğu videomda anlatıyorum zaten. Bunun böyle şok olmuş bir yüz tavrı olması lazım. Şöyle da şaşırabilir. <laughs> Biraz daha farklı bir yüz tavrı yapmamız lazım. Şöyle sün... Bir dakika. Biraz sinirlensin. Gözleri dönmüş resmen. Şu biçim. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi. Şunun şurasında bir kalp. Evet. Tamamdır. Şimdi biraz boyamaya geçelim. Biraz süsleyelim. Onun için de keçeli kalemler kullanacağım arkadaşlar. Evet. Bu çok basit ve kolay bir çizim. Şöyle. Bu kırmızı rengimi kullanacağım. Yani tamam. Bu arada arkadaşlar yanında şu resmim var. Bu resmi de çok beğenmişsiniz. Ee, bu nedenle onun ikisini de çekebilirim diye düşünüyorum. Şimdi bunu boyuyorum. Yavaşça ve sakince. Yani taşırmamaya özen gösteriyorum. Önce kurşunla çizdim gördüğünüz üzere. Şimdi e, keçeliyle boyuyorum taşırmadan yavaşça. E, bu arada arkadaşlar eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zil tuşuna basıp videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Kanalımız yavaş yavaş büyüyor. Size ailenin bir parçası olmak için e, bize bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olarak ve videolarıma like atarak bana destekte bulunmuş olursunuz ve beni çok mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar biraz kararsız kaldım aslında bu iki renkte. Yanaklarını böyle ten rengi yapabilirim. Yani tatlış durur diye düşünüyorum ama pembe yapacağım. Hani çünkü tüm böyle tatlı çizimler öyledir.
Şöyle. Bu arada arkadaşlar benim siyah bu e, siyah keçeli kalemim kaybolun, kaybettim en özel en özelini yani. Bu nedenle üstlerini çizemeyeceğim ama kurşun kalemin siyahıyla siz çizebilirsiniz. Bunu keçeliyle değil, e, bu pastelle bile boyayabilirsiniz. Yani zaten küçük bir şey. Aslında bunları da biraz süsleyebiliriz. Canlı renkler seçiyorum şimdi. Size de göstereceğim arkadaşlar. Arka bölümde seçiyorum şu anda. Şu renkleri seçtim. Küçük bir taç yapacağız buna. Hadi bakalım olacak mı? İlk önce kurşunla çiziyorum. Kurşun kalemini nereye koydum? Nerede? Allah Allah. Nerede? Hemen bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, kurşun kalem bulamadım. iki B kalemim var. Nereye gösteriyorum ya? Şimdi bunu da bir çiziyoruz. Şöyle bir şey hazırlıyoruz. Şimdi buna şöyle şekiller falan vereceğim. Bilmiyorum, ben de kafadan yapacağım gerçi. Uyduruk yapıyorum şu anda. Tamamdır. Şimdi bunları renklere boyayacağım. Bu arada arkadaşlar benden nasıl çizimler istediğinizi yorumlarda bana belirtirseniz gerçekten çok mutlu olurum ve istediğiniz, yani şu ana kadar tüm yorumlarda olan resimleri çizdim. Ee, bazı arkadaşlar farklı çizimler yapın diyorsunuz. Ne istediğimi, ne istediğinizi <laughs> konuşamadım. Yorumlarda belirtirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Ben de onları çize, e, çizerim. Evet, şöyle yavaş yavaş boyuyorum arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar çok fazla video atamıyorum. Ama artık geri döndüm. Çok fazla video atacağım. Eskiden günde iki üç tane video atıyordum herhalde. Ya hayır, o kadar da değil gerçi de. iki tane at, attığım var. Hani üç tane dört tane attım da oldu. üç tane attım oldu. Zaten beni uzun zamandır takip eden takipçilerim var. Size de buradan selam gönderiyorum. Benim ta kanalın ilk açılışından beri takip eden takipçilerim var. Onlar bu ailenin en özel parçaları. Yeni gelen takipçilerim var. Onları da çok seviyorum. Yani ben hepini seviyorum. Neye ayırt edeyim ki yani? Başından beri olanlar var. Sonradan gelenler var. Siz yeter ki yani ailenin bir parçasıysanız zaten ben sizi çok seviyorum.
Şöyle boyuyorum. Bu arada arkadaşlar hepinize sağlık, mutluluk ve hmm, ve sevinç diliyorum. İnşallah virüs bitti mi dışarıya gideceğiz, çıkacağız daha rahat bir biçimde. Bunu da biraz şey yapalım diyorum. Kırmızıyla biraz daha sinirli bir tip yapalım. Ama nasıl? Şöyle kaşlarını mesela böyle yapabiliriz. Allah, bir kaşı gitti. Şöyle. Sonra başka ne ekleyebiliriz? Biraz gözleri çizebiliriz griyle. Şöyle tam olmasa da. Biraz bunun gözü dönmüş gibi. E tabi yani yemiş yani yarısı. Niye gözü dönmesin? Bir de görün bakın nasıl hali. Şunun üstüne bir tane gerçi kızgın bir yüz çizeceğim. Fakat hangi renkle? Kırmızı haricinde turuncuyla çizeceğim. Şöyle.